Ashab-ı kiramdan birisi güzel bir vadiden geçiyordu. Vadideki suyun tadı çok hoşuna gitmişti. Manzaradan da oldukça etkilenmişti. İnsanlardan uzaklaşıp şu vadiye yerleşsem diye düşündü. Resulullah'a giderek niyetini açıkladı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle bir şey yapmamasını söyledi. İnsanlarla omuz omuza verip Allah yolunda mücadele etmenin evinde tek başına yıllarca ibadet etmekten daha faziletli olduğunu buyurdu. Huzuru ve mutluluğu bireysellik ve bencillikte değil, Rabbimizin rızasında ve kardeşlerimizin duasında arayalım.